Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Merkez İlçe Başkan Adayı Murat Albayrak'la birlikteyiz. İki rakibinizin seçimden çekilmesiyle birlikte tek başkan adayı ve listenize katıldığınız seçim sonucu toplam 276 geçerli delege oyu ile göreve seçildiniz. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle bana bu desteği sağlayan Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarıma, üyelerimize çok çok teşekkür ederim. Normalde bizim 400 delegemiz vardı oy kullanması gereken. Bugün 276 tane oy kullanıldı. Toplamda 292 tane oy kullanıldı. Toplamda 276 tanesi geçerli sayıldı. Bununla birlikte gelen bütün üyelerimize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşlar da başta çıkmışlardı. İşte kırmızı ve mor listede. Bu arkadaşlar çekilmeyi tercih ettiler. Daha doğrusu şöyle, normalde 400 delegenin %10'unun imza toplanması gerekiyor aday olabilmeleri için. Zannediyorum ki bu imzayı toparlayamadılar arkadaşlar. O yüzden biz bu seçimi rahat bir şekilde aldık.
İlk icraatınız ne olacak mazbatınızı aldıktan sonra?
Şimdi ben adaylaştıktan sonra şunu söylemiştim. Demiştim ki beldeler bizim kanayan yaramız. Bizim bir an evvel beldelerde işte belde binalarımızı ve üye çalışmalarımızı yapıp oradaki siyaseti, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı siyaseti hareketlendirmemiz gerekiyor. Hemen ilk etapta oralara başlayacağız. Çalışmalarımızı bu şekilde devam edeceğiz.